Biz açıklamamızda bunun meclise getirilmesi ve kesinlikle geçirilmesi, onaylanmasını gerektiğini açıkladık. Buradaki endişe şundan kaynaklanıyor. Türkiye'nin zamanında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde ek bir ülke olarak yer alıp, yani gelişmiş ülke olarak ve Türkiye'nin tarihsel sorumluluğuna, güncel olarak karbon salınımına da baktığımızda aslında ekonomik gelişmişlik düzeyine ek bir kategorisinde yer almaması gereken bir ülke. Şimdi Paris Antlaşması'nda iki kategoriye devletler ayrılıyor. Gelişmiş olan devletler ve gelişmekte olan devletler. Biz bu zamanında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde gelişmiş ülkeler kategorisinde yer almışız. Burada kendine özgü bir konumumuz var. Gelişmekte olan ülkelere destek vermek zorunluluğunda olan bir ülke değiliz. Ancak zamanında ek birde yer almamızdan kaynaklı bu Paris Antlaşması'yla Yeşil İklim Fonu oluşturuldu. 100 milyar dolarlık bir hedefi var bu iklim fonunun ve biz bu ek birden dolayı bu iklim fonundan yararlanamıyoruz. Çekince bundan kaynaklanıyor. Bizim parti olarak duruşumuz şu. Biz de ek birden çıkarılması gerektiğine Türkiye'nin inanıyoruz. Çünkü baktığınız zaman küresel olarak hem tarihsel sorumluluk hem bugün dahi en büyük kirleticiler karbon salımının %75 ile 80 arasında 20 tane büyük gelişmiş ülke sebep oluyor. Tarihsel sorumluluğumuz da düşük. Fakat şurada iki önemli konu var. Bunu nasıl yapacaksınız? Türkiye'nin 5 senedir bu konuda bir çabası var fakat bir netice vermiyor. Anlaşmaya taraf olduğunuz zaman diplomasi kanallarını açarak çok daha sorunu dile getirip çözme fırsatınız var. Şunu altını çizmek çok önemli. Küresel iklim krizini küresel işbirliği olmadan çözebilmek mümkün değil. Özellikle büyük oyuncuların ağırlıklı olarak elini taşın altına sokup gerekli olan politikaları izlemeleri ama bizim gibi tüm ülkelerin bu işbirliğinin içinde yer alması gerek ve Türkiye'de bu işbirliğinde yer alması son derece önemli. Türkiye iklim krizinden en çok etkilenecek bölgelerden Akdeniz Havzası'nda yer alıyor. Yani kuraklıktan tutun seller, aşırı hava olayları, göllerimiz, son 60 senede kuruyan 60'tan fazla gölümüz var. Yani o nedenle bu iklim rejiminin içinde yer alıp işbirliğiyle sorunları dile getirerek çözmenin doğru bir politika olduğunu düşünüyoruz DEVA Partisi olarak.